Vedia Lokman, 1930 Bafra doğumluyum. Ben resime 81 yaşımda başladım. Resimi çok seviyordum. Resim yapmak istiyordum her zaman. Sağ olsun belediyemiz de bize kurs açtı. O kurstan faydalanarak ben de bu resime devam ettim. Resim yapmayı çok seviyorum. Sergi açmak benim ilk hayalimdi. 47 tablom sergiye çıktı. Daha da Allah ömür verdikçe yapmaya devam edeceğim. Vallahi çok mutlu oldum. O kadar mutlu oldum ki Allah razı olsun. Belediye reisimizi bu mutluluğu yaşattığı için çok teşekkür ederim kendisine de. Ne bileyim, hayatı seviyorum, resim seviyorum, çiçekleri seviyorum, manzaraları çok seviyorum. Bir de televizyondan şeyi çok seyrediyordum, Bob Ross'un resim yapmalarını çok seviyordum. Ben de bunları yapabilirim diyordum. Sanki o yaparken ben de yapıyormuşum gibi geliyordu bana. Ama bu imkan da önümüze çıkınca, bu kurslar, bu belediyemizin kursları önümüze çıkınca çok memnun oldum. Zamanları biraz kızıma şey yaptım, yapamam, bu yaşa geldim, bu yaştan sonra yapamam dedim ama işe başlayınca da, kurslara başlayınca da çok memnun oldum. Şimdi seve seve yapıyorum. Yani resim benim hayatım.